Suriye'deki seçimler ülkenin kaderi için çok kritik bir tarihte gerçekleşiyor. Batılı ülkeler ve muhaliflerin boykot ettiği oy sürecinin Cenevre'de yeniden başlayan barış görüşmeleriyle aynı tarihe denk gelmesi oldukça manidar. Bu kritik durumu içinden daha da çıkılmaz kılan diğer bir faktör de yirmi yedi Şubat'tan beri devam eden ateşkesin adeta son demlerini yaşaması. Halep sokakları bu ateşkesin ne kadar kırılgan olduğunun bir kanıtı. Tüm işaretler Esad rejiminin DAEŞ'e bağlı teröristlerin ve muhaliflerin bu bölgede bir savaş için hazırlık yaptığı yönünde. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Müdürü Rami Abdelrahman'a göre Halep hem Suriye'deki savaşın hem de barışın anahtarını elinde tutuyor. Rahman'ı endişelendirense son aylarda bölgedeki askeri operasyon sayısının hızla artmış olması. Bu endişe Washington'dan Tahran'a kadar paylaşılıyor. Zira kötü gidişat muhalefetle rejim arasında dolaylı olarak yürütülen ve İsviçre'de yeniden başlayan müzakereleri baltalayabilir. Üstelik arabuluculuk rolünü üstlenen Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Staffan de Mistura'nın müzakereleri seçimlerle aynı tarihte başlatması sadece rejim tarafından istenen bu oylamanın tanınmadığını açıkça işaret ediyor.
The political process leading to a political transition is now crucially urgent.
De Mistura'ya göre bir siyasi geçiş sağlayacak politika süreci şu anda hayati öneme sahip. Görüşmelerde ele alınacak önemli başlıklarsa siyasi geçiş, yönetim ve anayasal ilkeler olacak. Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın durumu ve geçiş yönetimi gibi konularsa çözüm bekleyen ve aşılamayan sorunlar arasında. Zira Suriyeli muhaliflerin oluşturduğu Müzakere Yüksek Komitesi tam yetkiye sahip bir geçiş yönetimi talep ediyor. M Y K'nın diğer bir şartı da Beşar Esad'ın görevi bırakması. Bu isteği kesin bir dille reddeden rejim heyeti ise bir ulusal birlik hükümetinin kurulmasını ve bu yönetimin yeni bir anayasa hazırlamasını öneriyor.